Kardeşlerim, siz Allah'ın dini için bir fedakarlık yapmışsanız ne dünyada ne de ahirette sizin kaybedeceğiniz hiçbir şey yoktur. Kardeşlerim, Allah'ın dinine yaptığımız hizmetlerin karşılığını görmek istiyorsak ya kendini bu davaya adayan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olan kullardan olacağız ya da bu Müslümanların sayısının çoğalması için biz yapamıyorsak eğer, yapanlar varsa, yapabilenler varsa elimizden gelen bütün destekle bu insanları destekleyeceğiz. Kardeşlerim, Allah'ın dininden daha değerli bir şey olmadığından dolayı bir Müslümanın Allah'ın dinine takdim edeceği hiçbir şey değerli değildir. Söz konusu Allah'ın dini ise, söz konusu Allah Azze ve Celle'nin dinine yardımsa bu uğurda yapacağınız her şey değersizdir. Çünkü karşılığında alacağınız şey o kadar büyük değerdir ki, o kadar pahalıdır ki sizin takdim ettiğinizin zerre kadar kıymeti yoktur. Bakın İslam tarihine adanmış vaktinden, canından, çocuğundan, gençliğinden öyle insanlar var ki aklınız durur. Abdullah zulbicadeyn adında bir sahabe var. Abdullah babası vefat ettiği için amcasının yanında yaşayan yetim bir çocuk. Tabi biliyorsunuz Mekkeli müşrikler biri öldüğü zaman bütün mallarına el koyup o dönemin müşrikleri kadına ve çocuğa bir şey vermedikleri için yetimler genelde mağdur oluyorlardı. Abdullah'ın da bütün malına amcası el koyduğu için Abdullah da fakir yetim bir çocuk. Amcası yediriyor, amcası giydiriyor, amcası da varlıklı biri. Aleyhissalatu vesselam Medine'ye gelince Abdullah Müslüman olmak istiyor. Tabi amcası müsaade etmiyor. En son amcası Abdullah'a diyor ki kardeşlerim, eğer Müslüman olup Muhammed'e katılırsan sana verdiğim her şeyi elinden alırım. Hatta şu üzerindeki kıyafetler var ya kıyafetler, o üzerindeki kıyafetleri de senin elinden alırım diyor. Yani seni çıplak bırakırım, çıplak bir şekilde seni Muhammed'e gönderirim diyor. Abdullah üzerindeki elbiseleri çıkarıyor, atıyor, ben peygambere gidiyorum diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Annesinin yanına gelince annesi onu o halde görünce çocuğun üzerinde elbise yok. Annesi böyle perde kumaşı gibi çok kalın, giyilmesi mümkün olmayan bir kumaşı iki parçaya bölüyor. Abdullah birini alt tarafına sarıyor, birini de böyle üst tarafına atıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Müslümanların yanına gidersem babam harçlığımı keser. Müslümanların yanına gidersem babam beni mirastan mahrum bırakır. Müslümanlarla beraber olur dinimi izhar edersem elimde bulunan imkanları kaybederim diyenler burayı iyi dinlesinler kardeşler. Peygamber sabah namazını kıldıktan sonra genelde böyle ashabını kontrol eder. Bakıyor ki yabancı biri var aralarında. Sen kimsin diyor. Ben Abdüluzza diyor. Adı da Abdüluzza vatandaşın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzerindeki kıyafete bakıyor. Hayır diyor. Sen Abdullah Zülbicadeyn'sin. İki elbise giymiş olan Allah'ın kulu Abdullah'sın diyor. Buraya kadar çok güzel.
Abdullah günün birinde vefat ediyor. Daha Peygamberimiz hayattayken çok da fazla yaşayamıyor bu genç, vefat ediyor. Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Diyor ki biz onun kabrini kazdığımızda Ebu Bekir, Ömer, ben ve Müslümanlar vardı. Allah Resulü onun kabrini kendi eliyle kazdı. Sonra Allah Resulü onun kabrine indi. Hani ölüyü kabrin içine yerleştirecekler ya kardeşler. Kardeşinizi bana verin dedi diyor. Ellerini açtı. Biz Abdullah'ı Peygamberimizin ellerine koyunca Abdullah'ı yukarıya doğru kaldırdı. Allah'ım ben ondan razıyım, sen de ondan razı ol dedi. Ondan sonra Abdullah'ı kabrine bıraktı diyor. Radiyallahu anhum ecmain. Kardeşlerim, siz Allah'ın dini için bir fedakarlık yapmışsanız ne dünyada ne de ahirette sizin kaybedeceğiniz hiçbir şey yoktur. Sizin kaybedeceğiniz hiçbir şey yoktur. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yoktur.